Merhaba chat. Merhaba.
Tamam.
Craig sen hadi yap şakanı.
Abi annemin Instagram'ına bakıyordum. Annemin takip isteklerinde senin adını gördüm. Bayağı bir içerledim.
Annenizi katmayın şu işe bari. Annenizi katmayın ya.
Ayıp ediyorsun abi.
500 lirayı ben sana vereyim, anneni katma ya.
Sağ olun.
Dayı diyor ya, oraya koptum amına koyayım.
Ya
O da emin değil hani.
Özel biriyim, doğrudur.
Senin anan sikişiyor.
Ananı sikeyim.
Bu ne lan?
870 nasıl vuruyor la adamın Q'su?
Kapanış şarkısı aldım.
Mühendis ol şükür kolay iş. Abi mühendis maaşı benim büyük ihtimal bir yayınımdır ya. Ne uğraşacağım DGS falan.
Hi girls. Punky?
Abi ben bu hayatta iki tip karıdan korkarım. Bir, öpücük dövmesi yaptıran. İki, buraya dövme yaptıran. Buraya abi, buraya dövme niye yapar? Bir kız buraya dövme niye yapar? Don aldığında, böyle yaptığında görünsün diye niye yapar? Buraya dövme niye yapar?
Abi kadın doğru söylüyor.
Sen Role devam ediyorum. Ne isterseniz yaparım Sayın Yargıç.
3 kere şu tokmağı vur bakayım.
Hemen Sayın Yargıç. İşte 3 kez vuruyorum. Tık tık tık.
Siktir git be. Siktir git. Tokmağı vur. Başka bir talimat istemiyorum. Tokmağı vur. Ama gerçekçi olsun ya. Ağzından yapma yani. Sanki bir odunla vuruyormuş gibi, tokmakla vuruyormuş gibi ya.
Tamam. Daha gerçekçi olması için hayal edelim. Tok.
Mal lan bu.
Bizim milliyetçilik.
Run.
Kapış kimle konuşuyorsun? Kapış hareket etmiyor, biriyle konuşuyor.
Efendim?
Kimseyle
Kapışı morali bozulmuş, biraz yükselsene kapışı.
Kapışım niye moralim bozuluyor? Baksana. Hala umut var. Yeneceğiz. Ne diyeceğimi bilemedim.
Neyse baksana derken taba basıp teselli edecektim. Baktım bir vurmuş edemedin değil mi?
<laughs> Hayır, ne alakası var? Mal mısın oğlum sen?
Abi basket kokta ibne ise değil misin?
Abi şimdi şöyle Fenerbahçe...
Eray'ın göbek kısmındaki kırışıklıkları görüyor musunuz? Yemin ederim bu çocuğun şu kısmı Michelin lastik gibi olmuştur bak. Ben kendime şey yapıyordum. Eray'ı bu konuda linçleyin. Kat kat olmuş. Burası 4-5 katlı Michelin lastik gibi. O yüzden buralar kırışık sadece. Buralar normal bak.
Merhaba. Ah, ay,
Allah'ım beni kör et, kör! Allah'ım beni kör et, kör!
Ben ne dersem o olur. Bu arada
Ayı lan. Bir erkek bana ben bu ilişkinin erkeği benim dediğim olacak dese alırım kamerayı şu kafa bir ata. <gasps> Kamera gitti.
Hayat şaşırtır hep zaten. Ben gittim ben giderken.
Sikeyim kanka. Adam uçtu amına koyayım lan, gördünüz mü?
Çok eğlendi bu durumla. Zehra Kılık aynı.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Aslında kurban olurum ya. İyi baba Ertassla izliyorum sen ne yapan? Ben de Sıla izliyorum da nasıl bir anda denk geldin demiş. Yerim lan size.
Artık gelme istemem. Hevesim kaçtı bir kere.
Aa, aa.
Kızın yarrağı var lan.
How? Hold on.
Of, of, of.
Size Jahrein CS gameplay yapayım mı?
Ne? Nerede lan? Oğlum bomba bende lan.
Adamlar da.
Çocuk nerede kanka ya?
Abimden bir söz geldi. Madem bir şey bilmiyorsunuz, haddinizi bilin yeter.
Karım yine konuşmuş.
Sürekli bunların yapımının videoları çıkıyor.
Bu gidici diyorsanız gidici olsun yani.
Run.
Amına kodumun çocuğu. İçine aa! Aa beyler çıkıyor. Beyler yardım edin. Yardım edin.
Oğlum o ne garip bir şey.
Oğlum kalpten gidiyordum ananı sikeyim. Tamam Amerika'da herhangi bir polis, tamam sakin ol. Ah ah. Shot fire, shot fire. Shot fire.
Eğim başka. O CS'de fena yanar mesela. Lan yukarının adı neydi? Yukarısı ulan heaven heaven.
Thank you.
Allah Allah. Şuradan mı gitsek? Dur. Şöyle gidelim abi. Kameraya
Oy çete bak. <laughs> Oğlum var ya.
Siz de kaldırıyorsunuz çünkü.
Ay bir şey söyleyeceğim. Mükemmel bir şey olmaz mı böyle bir şey yaşansa? Oğlum şu an uzaylılar beni bir anda UFO gelip böyle kafamda ışınlası anasını satayım. Var ya ne haber ya oğlum bir şey söyleyeyim mi? Twitter, haber dünyası, bütün her yer, bütün televizyonlarda ben çıkarım ha. Öyle bir şey yaşandı.
Abla Netflix'i azaltsak mı ya?
Bilmiyor mu?
Birader bir şey söyleyeceğim.
Abi,
hiçbir araştırmadan bir Hatay'a tıklasana neresi çıkacak amına.
Harbiden abi.
Ben bunu dersem.
Abi amına
Abi
Hatay'da da şimdi nereye tıklayacağız?
Tabelaya bakabilir miyiz?
Abi
burası hasta arası mı lan acaba burası?
Türkiye'nin en düz yolu Konya burası.
Ananın am Ermenistan.
Amerika.
Tolga bak bak Tolga bak. Aa kasa atmış. Tolga bana kasa atmış. Kasayı kabul edeyim. Aa! Aa! Bıçak gitti. Aa! Tolga'nın zengin olduğu gece bu geceymiş. Anlık salaklığıma denk gelmiş oldu.
Aman Allah'ım.
Oha!
Ya abi ya abi. Abi bak. <laughs> Bu kez de çok üzülüyorum. Neden sürekli bu Fenerbahçelilerin başına bu geliyor? Adamın mumu geri yanıyor ya.
Kardeşlerim önemli olan kekin, mumun hiçbir önemi yok.
Geri yanıyor bak abi. Abi geri yanıyor mum.
Dilek geri döndü. Amına sikeyim. Fener şampiyon olsun dedim, mum yine yandı amına koyayım. Lan Fenerbahçe şampiyon oldu dedim, mum geri yandı amına koyayım. Böyle bir şey var mı ya?
Oğlum bu lanet gerçekmiş, ben bunu şaka sanıyordum.
Oğlum Fenerbahçelilerin bassızlık ama.
İkisi senin yayınları izlemeyi bıraktığımdan beri ülkede hiç kötü bir şey olmuyor. Her şey çok güzel. Ya da seni sikiyorlar ama senin haberin olmuyor. Ve sana kötü bir haberim var. Muhtemelen benim söylediğim seçenek doğru.
60 olmadı, 60 olmadı.
Canım 2. Oğlum solun gelir lan.
Abi. Ya.
Geliyor la.
Ne oldu lan it?
Hayat şaşırtır hep zaten. Ben gittim
İt ol ananı.
Ya Baytosun senin soy ismin mi kanka?
Evet.
Gamze Baytosun.
Evet.
Abla TC'ni bulacak galiba.
Ne kesiyorsunuz bu bayram? Ne kadar komik.
Güzel dese suç. Değil mi Belis?
Evet aşkım.
Aşkım.
Sen ne kadar güzel bir kızsın ya.
Ya değil mi? Vallahi utanıyorum, kızardım. Güzel diyorlar, utanıyorum. Ben ne diyeceğim ki güzel de göz görünmüyorlar da.
Dağ başında soğuk varmış, geçit vermez.
Daire var. O bir de daire de aldırıyor. Tamam kardeşim. Oğlum bunları biri bana alsa, biri benim için 11 milyon lira harcasa onunla ben de evlenirim ki. Erkek merkek yapacak bir şey yok. Adam 11 milyon para harcamış.
Ömer bana buradan bir şey atlarsa
Abi bu hangi oyundu? Bu hangi oyundu?
Saat tam 3. Acaba kimim? Ya da neyim?
Bilmem. Kimsin?
Eskiden tuvalette aynalarda görünüyorduk. Artık devir değişti.
Deccal. Deccal.
You got them right.
Siktir ya lan. Euzubillahimineşşeytanirracim.
Onu deme eriyorum.
Küfürün arkasına besmele çekmesi.
İnsanların moderatörleri, izleyicileri, sevdiği insanlar tatlı tatlı klipler yapıyor, tamam mı? İşte kesitlerini alıyor böyle. Hani böyle güzel tatlı klipler çıkartıyor. Benimkilere bak.
Andanara emzir beni, çocukların babası benim. Reyhanlılı tanınan biriyim. Sen Picardi'sin, ben Leganteyim.
Oğlum insanlara, kadın yayıncılara tatlı tatlı, şeker şeker editler yapıyorlar. Bana yaptıkları şeye bak. Vandanara emzir beni.
Tek kalmış tavuk.
Peki şeyi hatırlıyorsunuz mu?
Ya diyorum bu kedi diyorum çok yaramaz diyorum. Beni diyorum hiç dinlemez. Benim dediğimi yapmaz. Oyuncak alırım.
Şunun ağzının yüzüne bakın lan. Lan bu kedi şaka mı? Aa, dünyanın en güzel kedisi.
Oynamaz. Anca diyorum yaramazlık yapar. Başka da hiçbir işe yaramaz diyorum. Sana diyorum sana.
Abi şaka gibi bir kedi. Çok tatlı bir kedi.
Tamam mı? Gideceğim ya.
Alırım başımı, başım bir deli nehir. Silerim yaşımı, siler ismimi şehir. Kestirir saçımı, kendimi avuturum. Bir gülü kurutur, kurursa unuturum. Bir mektup yazarım, yokluğundan da ağır. Bir kedi alırım, sen de anneni çağır. Ellerin aklımda, sevdan kalbimde kalır. Hep hüsran, hep keder, söyle artık olsun. Anne bitti.
En sevdiğim kısım. Yeter. Tamam. Tamam tamam, şımarmıyorum, şımarmıyorum.